Ay, çok uyumak ne kadar da güzel. Bu ne böyle? Bıktım bu alarmdan. Şimdi onu... İşte böyle çok daha iyi. Uykumun tadını çıkarabilirim. Hadi kalk. Şimdi onu uyandıracağım. Pekala, kalk. Hay Kate, duyuyor musun? Ya bu da işe yaramıyor. Ne yapsam acaba? Ah, buldum. Bu kesin işe yarayacaktır. Üzerine buz gibi su dökeceğim. Hey, neler oluyor? Sırılsıklam oldum. Neden ama? Ne demek neden? Bugün senin doğum günün. İşte hediyen. Aa, çok sevindim. Çok teşekkürler. İçinde ne var? Bir kitap mı? Gerçekten mi? Teşekkürler. Çok uğraşmıştım. Belki bunu seversin. Al bakalım. Aa, teşekkürler. Çok iyi. Harika. Çok lezzetli. Afiyet olsun canım. Ne kadar güzel bir gün. Uyan kraliçem. Hadi kalk. Ah, ne oldu? Sabah mı? Aa, tamam işte göz yamalarınız. Ay, çok iyi ya. Bugün başka ne var? Bugün sizin doğum gününüz her günkü gibi. Ah, nasıl unutabilirim? Harika. İşte pastanız muhteşem olmuş. Çabuk onu verin. Tamam, bir dilek tuttum. Mumları üfleyip bu güzel pastanın tadına bakabiliriz. Ay, iğrenç. İstemiyorum bunu. Götürün şunu. Hediye zamanı. Vay canına, çok sevindim. Ne? Altın yamalar mı? Bana mı? Tamam, bu da size. Bakalım orada ne var? Ay, çok ilginç, ne kutu ama. Çok güzel. Bir iPhone. Yepyeni altın bir iPhone. Harika, şimdi fotoğraf çekeceğim. Tamamdır, güle güle. Şimdi gidebilirsin.
Okay.
Tabii ki. Ben biraz daha uyuyacağım. Tatlı rüyalar bana. Hey, bu kuyrukta beklemekten bıktım. Ne oluyor? Aç hadi. Çıkıyorum, tamam, kusura bakmayın. Ups. Sonunda. Ve şimdi ben. Ne ala ama. Neyse tamam, şimdi giyineceğim. Ah, ne kabus örümcek. Ne yapsam acaba? Çok fazla kıyafetim yok ama her zamanki gibi bunları giyeceğim.
Evet, tam da gereken. Ne kadar da güzelim. Aa, bu da ne böyle? Üzerimde boya var. Bu konuda bir şeyler yapmalıyım. Çünkü pantolonumda boya lekeleri var. Aa, bir fikrim var. Pantolonum daha da güzel olacak. Bir kalp şekli keseceğim. Bir sprey boya alacağım ve pantolonuma gümüş kalpler yapacağım. İşte bu süper havalı. Bol şans sana güzel. Sırt çantamı alıp okula gideceğim. Aha, bu barada kanalına bayılıyorum. Ve biraz daha patates kızartması. Tamam, sanırım gitme vakti geldi. Yıkandım ve şimdi süslü elbiselerimden birini giyeceğim. Sanırım bu değil, bu da değil, berbat. Ah, sevmedim şunu, bunu da sevmedim. Ya sorun ne? Hiç kıyafetim yok. Her gün de böyle oluyor. Ne yapacağım? Sanırım buldum. Hizmetçiyi çağıracağım. Buyurun. Bu ne böyle? Kabus, yeni giyecek bir şey yok mu? Sorun değil, çözeceğim. Merhaba, acil sipariş, acele edin. Bu kadar mı? Dünyanın tüm butiklerinden en iyi kıyafetler Mari'nin emrine amade. Hemen gelir mi? İşte siparişiniz, her şeyin en iyisi. Sonunda. Bakalım burada ne varmış? Sen gidebilirsin. Tamamdır. Aa, harika. Güzel elbise. Süper. Çok güzelim ve artık okula gidebilirim. Fakir ve zengin sınıf arkadaşları tarafından nasıl karşılanacak merak ediyorum. İşte fakir kız geliyor. Okula girebildim. Merhaba kızlar. Sizi gördüğüme sevindim. Kızlar pek mutlu değil galiba. Ama kim o? Aa, zengin kız Marie. Tabii ki.
Oh, really?
Baksanıza. Onun önünde kırmızı halı sererler. Başka nasıl olabilir ki? Zenginleri karşılamanın tek yolu bu. Artık Marie BMW'sinden inebilir. Sonunda geldik. Merhaba kızlar. Beni nasıl buldunuz? Güzel mi? Araba Marie'yi okuldan sonra alacak. Bu arada herkes ona yol veriyor ve onunla arkadaş olmak istiyor. Hatta bazıları onun güzelliği ve parlaklığı karşısında boyunlarını büker ve tabii ki kıskanırlar. Ve işte Kate geldi zavallı arkadaş. En iyi arkadaşım merhaba, seni özledim. Sarılalım. Harika Mari, gördün mü? Evet, hadi gidelim. Sınıfın bugün matematik sınavı var ama Mari bunu umursamıyor. Kate'in aksine çalışmak istemiyor.
Okay.
Test iyi bir şey.
Ay, kalemim kırıldı. Ne yapacağım? Bakalım burada ne var? Burada bir sürü ıvır zıvır var ama ve hiçbiri işe yaramıyor. Arkadaşım bana yardım et. Of ya, kimse bana yardım etmiyor. Ne? Bak bir kalem. Teşekkürler. Sana değil. Sadece göstermek istedim. Of ya, çok kötüsün. Aa, bir fikrim var. Biraz şeker, biraz su koyacağım ve şimdi her şeyin üzerine boyayacağım. İşte sınava başlayabilirim. Ya nasıl ya? Ve biraz daha. Evet, tüm cevapları biliyorum. İşte bu. Hayır, olamaz. Sınavı unuttum. Tamam. İşte ve sanırım çoktan çözdü her şeyi. Bir fikrim var. Hey, uyan. Bak ne kadar burada para var. Bir sürü. Vay be, hepsini istiyorum. Ama testini ver bana. Tamam, al bakalım. Teşekkürler. Harika, ben de hazırım. Alabilirsiniz. Buyurun. Of ya, her şeyi çok kolay elde ediyor. Yaşasın, başardım, aldım. Hadi kıskanma hadi. Hı, ben de güzel şey yaptım. Ne? Bu kadar kötü notu nasıl aldın? Uyan! Her şeyi kötü yazmışsın. Ne? Özür dilerim ama para benim. Onunla bir daha görüşmeyeceğim. Zil çaldı ve herkes hazırlanıyor. Ancak zor bir sınavdan sonra atıştırma zamanı. Hey, hepsini kaldırın. Yemek nerede? Harika. Bu ışıltı güzel bir pizza yemek istiyorum. Çok lezzetli. Mükemmel. Sen ne yiyorsun? Hiçbir şey. Ben de burada ev yapımı kahvaltım var. Anneciğim, bana ne güzel bir şey yapmış. Eğlenceli ve lezzetli sandviçler. Nefis. Gerçekten de lezzetli görünüyor. Böyle bir sandviç istiyorum ben de. Tabii ya. Hey, hadi değişelim. Sen pizzanı al, ben de onu alayım. Harika, tamamdır. Leziz. Bayılırım. İnanılmaz sandviçler. Hayatım boyunca bunların hayalini kurdum.